Merhaba. Herkese sağlık ve afiyet dileğileriyle bu programımıza başlamak istiyorum. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Kur'an-ı Kerim'deki atıf harflerinin meallere manasının yansıtılması ile ilgili tespitlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bir önceki programda başlamış, örnek vermiştik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin, kelimelerinin, hatta harflerinin bile ifade ettiği pek çok manalar var. Allah kelamı. Mana boyutları, mana katmanları var. Bunların Türkçenin ifade ettiği veya tercüme edilen mealinin verildiği dilinin imkanlarının müsaade ettiği ölçüde meale yansıtılması gerekir. Kur'an mesajındaki o zenginliğin, o enginliğin insanlarla buluşturulması açısından Kur'an-ı Kerim'deki bağlaçlara mana verilmesi de önemli bir konudur. Fethullah Gülen Hoca Efendi bunun üzerinde çok değişik açılardan durmaktadır. Ben sizlere misallerle konuyu anlatmaya devam edeceğim. Kur'an-ı Kerim'de وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَاَجَلٍ مُسَمَّى وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَمَّا اُنْزِرُوا مُعْرِضُونَ. Şimdi ayetin mealini Hoca Efendi'ye göre veriyorum. Daha sonra diğer meallerle de karşılaştıracağım. Biz gökleri ve yeri, bunların arasındaki varlıkları ancak gerçek bir maksatla, adalet ve hikmetle bir de belli bir süre için yarattık. Gel gör ki, işte bu ayetteki atıf harfine bağlacı Hoca Efendi'nin verdiği mana. Gel gör ki kafirler uyarıldıkları kıyamet gününden yüz çevirirler. Şimdi vav harfinin bir manası var. Atıf harfi deniyor bunlar Arapçada. Bağlaç. Bunların meale yansıtılması lazım. İşte Hoca Efendi bunu Türkçenin ifade özelliklerini de değerlendirerek gel gör ki gibi bir mana vererek meale yansıtılmasının uygun olduğunu dikkatlere sunuyor. Bir diğer örnek, Fihi ayatun beyinatun makamı İbrahim ve men dehalehu kâne amine. Orada işte Kabe'de apaçık alametler ve deliller Hazreti İbrahim'in makamı vardır. Bu itibarla kim Beytullah'a girerse emin olur. Şimdi ve men dehalehu derken menin önünde vav var. Atıf harfi. Yani bir bağlaç var. Dolayısıyla bunun meale yansıtılması lazım. Hoca Efendi bunu bu itibarla diyerek ifadelendiriyor. Aksi takdirde oradaki vav harfinin, atıf harfinin, bağlacın manası görmezlikten gelinmiş oluyor. Bir başka örnek Bakara suresinden 165. ayet. Şimdi Bakara suresinde 164. ayette semavatın vardın yaratılmasından, gece ve gündüzün sürelerinin değişmesinden, insanların faydasına pek çok şey taşıyan gemilerin denizlerde yüzdürülmesinden, Allah'ın gökte indirdiği yağmurla yerin ihya edilmesinden, rüzgarların değişik yönlerden esmesinden bahsediliyor ve bunlar da Allah'ın varlığına, birliğine pek çok ayetler olduğuna vurgu yapılıyor. Hemen onun peşine gelen ayette ise şöyle ifade ediliyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَنْدَادًا. Şimdi bakın arada bir vav harfi var. Yani bir önceki ayete bu ayeti bağlıyor. Buna rağmen öyle insanlar da vardır ki Allah'tan başkasını Allah'a denk tutarlar. Çok enfes değil mi? Şimdi bir önceki ayette göklerden, işte denizlerden, rüzgarlardan, yağmurdan Allah'ın varlığına, birliğine pek çok deliller olduğunu dikkat çekildi. Hemen peşinden gelen ayette de vavla buna rağmen bazı insanlar haşa Allah'ı bırakıp başkalarını Allah'a şirk koşuyorlar. Dolayısıyla bu vava buna rağmen gibi bir mana verilmesi gerekiyor. Meallerde gözden kaçan konulardan bir tanesi. Şimdi bir diğer örnek Mü'min Suresi 21. ve 22. ayetlerde yeryüzünde gezip dolaşarak güç ve kuvvet zehirlenmesine maruz kalan, zulüm ve taşkınlık yapanların işledikleri suçlardan dolayı nasıl helak edildikleri, peygamberlerin getirdiği mesajı inkar eden bu insanların nasıl cezalandırıldığını ve onların bu kötü akıbetinin de bir ibret olarak nasıl anlatıldığı ifade ediliyor. Şimdi hemen peşine 23. ayette de Hazreti Musa'dan bahsediliyor. Ve ayet yine bir atıf harfiyle başlıyor. Yani bir önceki ayetle aralarında bir irtibat kurularak ayet devam ediyor. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُب۪ينٍ اِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Bir örnek olarak bakın peygamberlerin mucizelerle gönderildiğini, peygamberlere inkar eden kavimlerin helak olduğunu Kur'an anlatıyor. Bir sonraki ayette de neden bahsediyor? Hazreti Musa'dan örnek veriyor ve arada bir vavla bağlıyor. İşte Hoca Efendi bu vava şu şekilde bir mana verilmesini tavsiye ediyor. Daha hani aynı manaya benzeri şeyler de kullanılabilir. Bir örnek olarak gerçekten biz Hazreti Musa'yı ayetlerimiz, mucizelerimiz apaçık bir yetkiyle Firavun'a, Haman'a ve Karun'a gönderdik. Bu itibarla böyle bir yaklaşımla ayetler arasındaki bütünlük çok güzel ifade edilmiş oluyor. Aksi takdirde o vav harfi, bağlaç, siyakla, ki Türkler daha çok siyak sibak diyoruz biz de ama daha doğrusu siyak, siyak hem siyakı hem sibak, hem öncesini hem sonrasını ifade ediyor. Ayetin öncesiyle sonrasıyla olan irtibatı gözetilmemiş oluyor. Yani ayetlerin bütüncül yaklaşımla ele alınması çok önemli. Ayetin bir öncesiyle bir sonrasıyla değerlendirilmesi çok önemli. Örnek verdiğimiz ayette de bir önceki ayetle bu örnek verilen ayet arasındaki irtibat vav bağlacıyla, atıf harfiyle yapılmış. Dolayısıyla bunun meale yansıtılması gerekir. Kur'an-ı Kerim meallerinde üzerinde durulması gereken bir diğer önemli konu da siyaka göre mana vermek. Yani ayetin öncesiyle sonrasıyla değerlendirmek. Tabi atıf harflerinin olduğu yerde bunlara mana verilmesi ilgili misaller üzerine durduk. Ama bazen arada atıf harfi olmuyor. Ama siyak açısından ayetin birbirine bağlayan bir ifadenin araya konulması gerekiyor. Aksi takdirde haşa Allah'ın kelamı arasında bir uyumsuzluk, bir irtibatsızlık gibi bir mana anlaşılabilir. Şimdi mesela Bakara suresi 217. ayette insanların ilahi mesaj geldikten sonra hasetten sonra ihtilaf ettiklerine vurgu yapılıyor. Hasetten dolayı birbirlerine girdiklerine dikkat çekiliyor.
Hemen peşinden de em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messetumul be'sâ'u ve'd-darrâ ve zulzilu hatta yekuler rasul vellezine amenu ma'hu meta nasrullah ela inne nasrallahi garib. Şimdi arada herhangi bir bağlaç yok ama bir önceki ayetle bu ayet arasında ciddi bir irtibat var. Bir önceki ayette ilahi mesaj geldikten sonra hasetlerinden dolayı insanların birbirine girdiğini, ihtilaf çıkardıklarını, avamcı ifadesi birbiriyle yediklerini Kur'an-ı Kerim söylüyor. Hemen peşinden de Peygamberimiz ümmetine hitap eden bir mesaj geliyor. Dolayısıyla araya Hoca Efendi şu şekilde bir ifadenin mealde verilmesinin önemine vurgu yapıyor. Şimdi siz ey Müslümanlar. Çünkü mesaj Müslümanlara veriliyor. Hazreti, yani geçmiş peygamberlerden bahsedildi, gelen mesajlardan bahsetti, hasetten ihtilaf sebebi olduğu bahsedildi. Sonra Peygamber Efendimizin ümmetine mesaja geçildi. İşte araya şimdi siz ey Müslümanlar daha önce geçmiş ümmetlerin başlarına gelen durumlara maruz kalmadan cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Dolayısıyla araya bir kelime konulması, kelimeciklerin konulması mananın doğru anlaşılması açısından önemli. Bir diğer meallerde dikkat edilmesi gereken yer Hoca Efendi'ye göre maktalar arası münasebet. Yani Kur'an-ı Kerim'de makta maktadır biliyorsunuz. Konulara göre ayın işaretiyle de remzi yapılmıştır bunun. Şimdi maktalar arasında da bir bütünlük var. Bunun meale yansıtılması lazım. Mesela Saffat suresinde işte bak, düşün, uyarılanların akıbeti ne oldu? Ancak işlerinden Allah'ın imana ve ihlasa muvaffak kıldığı kullar elçileri dinleyip o kötü akibetten kurtuldular. Allah'ın peygamberlerini dinleyip kötü akibetten kurtuldular. Şimdi makta burada bitiyor. Hemen devamında da وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ deniyor. Vav'la bir önceki maktaya bir bağlantı yapılıyor. Bir bağlaç var. Arada iki makta arasında bir irtibat var. Hoca Efendi bunu şu şekilde meallendirilmeyi uygun görüyor. İşte onlardan bir tanesi Hazreti Nuh bize yalvardı da biz onun duasını ne güzel kabul buyurduk.
Maktalar arasındaki irtibatın da meallere yansıtılması çok önemli. Aksi takdirde Kur'an ayetleri arasında bir irtibatsızlık, bir boşluk gibi bir mana anlaşılabilir. Arada ne irtibat var, ne münasebette Kur'an bunu zikretmiş gibi akıllara sorular gelebilir. Hem bu sorulara, şüphelere kapı açmamak hem de işin hakkını vermek açısından Kur'an'a bütüncül yaklaşımla maktalar arasındaki irtibatın da ifade edilmesi gerekir. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin meallerle ilgili anahtar yaklaşımlarını hecelemeye devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Sen hiç sıradan bir insan gibi uyuyup terörist olarak uyandın mı? Gerçek olamayacak kadar sarsıcı, kurgu olamayacak kadar da gerçek bir hikaye.
Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.süreyyakitap.com'da.